Mi?
Maçta bir.
Eve gideceğim diye. Ne işin var oğlum? Ne işin var?
Ben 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 işim oldu gidiyorum.
He.
Ben de geldim abi.
Sen bana ama dedin ki ne, ben eve gidiyorum.
Ya ben hemen gittim gittim adam.
Gitti mi?
Burada da var ya.
Ya.
Burada da var.
Ben de oradan için burada Allah veriyor.
Erol.
Allah Allah büyüktür.
Erol. Sen bana demedin mi?
Ben bir tane akıllı yok da. Akıllı mı? Kim akıllı? İkimiz.
Hiç akıllı yok.
İkimiz.
<laughs> Kim akıllı? Erol.
Kim akıllı?
Kimse akıllı.
İkimiz, ikimiz. Başka yok.
Başka akıllı kim insan var?
İkimiz. Aa, Allah Allah Allah. Sana sana olsun ya.
Allah'ını sever. Anlaştık.
Ya güzel bir yer ya.
Ciğer yiyek. Başka ne yiyek?
Tavuk yer.
Başka?
Kıyma, soğan, güzel bir şey.
Kıyma. Başka? Soğan. Ekmek.
Bak aman. Ekmek al. Güzel, orada, orada yer.
Ahmet bak. He, şimdi Ahmet.
Bak şey yok. Onu aç, onu bak orada masa da var.
He, masada var.
Tamam.
Büyük masa çar.
Benim evde her şeyi biliyor Ahmet. Mangal yerini biliyor, masanın yerini biliyor.
Masa, masa yerini bilirim.
Tamam.
Hepsini biliyor.
Nasıl bilirim ya?
He.
Ben bilmez olur mu ya?
Kömürün yerini biliyor musun Erol?
Kebap yapmasını da biliyor musun? Ateşi yaktıktan sonra.
Kömürün yerini Erol.
Onu, onu bilirim.
Erol kömürün yerini biliyor musun?
Şöyle ya, odun, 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 odun şurada. Hakikaten.
Ama ben sana demedim mi? <laughs> Sen, sen bana dedin ki ne?
Ne diyorum ya?
Ben eve gidiyorum.
Alakası ya.
<laughs>
Hakikaten yeter. Kim akıllı? İki.
E, akıllı Erol.
İkimiz, ikimiz.
Allah'ına sever Erol, sen bir tanesin.
Ben seviyorum ya.
Sen çok seveyim Erol.
Yani bir bir yemeğe inşallah ya. Güzel bir ciğer, ciğer, güzel bir ciğer.
Başka ne yiyek? Ciğer.
Et ciğer.
Et ciğeri.
Ha, Allah hoşuma gidiyor. Çok güzel ciğer. O çok güzel ciğer.
Sen de mi yanında?
Ama o ciğer milli ciğer.
Sen yanında var.
Mideye iyi geliyor mu?
Tabii ya.
Ben